C H P'li Kütahya Belediyesi'ne çobanlara ticari değil hizmet odaklı yaklaşım açıklaması. Kütahya Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bahattin Atakan, Kurban Pazarı padok kira ücretlerine büyük zam yapılmasına tepki göstererek Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'ye üreticilere destek çağrısında bulundu.
Biz belediye başkanı sosyal belediyecilik anlayışına, çobanlara üç günlük hizmete davet ediyoruz. Hepsi bu. Başka derdimiz yok bizim. Yapmayın, etmeyin. Yarın bu halkın karşısına çıksanız siz.
Eyüp Bey seçim yatırımlarında diyordu ki biz farkındalık yaşayacağız diyordu. Farkındalık yapacaktık diyor. Farkındalık bu mu yani? Yani çiftçiye ezmek, çiftçiye yüzde altı yüz zam yapmak. Yani ne kadar hakkaniyettir bilmiyorum. Ya bugünün bir de bu cumartesinin bir de pazarı vardır yani. Eyüp Bey tek seferlik seçilip tek seferlik iş yaptığını zannediyorsa haklıdır. Bir dahaki sefere zaten öyle bir şey olamaz.
Bahattin Atakan, canlı hayvan pazarındaki padok fiyatlarında geçen yıla göre büyük artışlar yaşandığını belirtti. Bu kadar yüksek fiyat artışını daha önceki Kütahya Belediyesi'ni yönetenler hiç yapmamıştı. Bahattin Atakan, geçen yıl iki bin yirmi dört yılında iki bin iki yüz elli T L olan kapalı padok ücreti bu yıl on iki bin beş yüz T L'ye, birinci açık padok bin beş yüz T L'den sekiz bin T L'ye, ikinci açık padok ise bin T L'den altı bin T L'ye yükseltildiğini bildirdi. Kütahya Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bahattin Atakan, yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde Kütahya Belediyesi tarafından belirlenen Kurban Pazarı padok kira fiyatlarının yüksekliğine tepki gösterdi. Atakan, Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'ye seslenerek üreticilere ticari değil, hizmet odaklı yaklaşılması gerektiğini vurguladı. Fiyatlar çok yüksek, kurban pazar yerleri üreticilerimize ve vatandaşlarımıza hizmet yerleridir diyen Kütahya Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bahattin Atakan açıklamasında binbir emekle kar kış demeden, bayram tatili gözetmeden gece gündüz çalışan, kurbanlık hayvanlarını bir iki yılda yetiştiren üreticilerimize bu yerleri sadece ticari olarak görmeniz doğru değildir ifadelerini kullandı. Yaklaşık altı bin üyesi bulunan birlik adına konuştuğunu belirten Bahattin Atakan, ben biz çobanlar ailesi olarak yaklaşık otuz bin nüfusun sesi olan bir başkan olarak sizden fiyatları indirmenizi, çobanlarımıza ticari olarak değil hizmet olarak yaklaşmanızı talep ediyoruz dedi.
Kendilerinin bir maliyetin olduğunu, bu maliyette bu fiyatın altına yapamayacağını söyledi. Biz de kendilerine buranın bir sosyal hizmet olduğunu, vatandaşın rahatça kurban almak için geleceğini, üreticinin hayvanı satmak için geleceği yerini sosyal amaçlı bir yer olduğunu söyledik. Üreticilerimize bu fiyatın fazla geldiğini söyledik. Kaldı ki burada maliyet hesabı yapıyor ya başkanımız. Burada çalışan personel Kurban Bayramı'nda ekstradan iş alınmıyor. Belediyede oturan geliyor burada oturuyor. Şurada çalışan burada çalışıyor. Belediye ekstra bir maliyeti yok.
Burada belediye başkanımız saptırıyor konu. Bizler çobanlar olarak belediye başkanımızdan üç günlük bir hizmet istiyoruz. Bu çok mu bizim için? Çok mu arkadaşlar? Değil. Üç gün, üç gün, Allah'ın üç günü. Pazar evet on gün açık ama burada üç gün kalabalık oluyor. Burası bir hizmet yeridir. Biz çobanlar olarak kimse bizi hor göremez, zorlama, dayatma yapamaz. Bizler büyük bir aileyiz. Bugünün yarınları da var. Bizler çobanlar olarak mutlaka bu fiyatın düzeltilmesini talep ediyoruz. Bir haksızlıktır bu fiyat. Burada bir sürü üreticimiz var. Gelmeyen yüzlerce üreticimiz var. Lütfen başkanım bu fiyatları düşürün. Biz bu fiyatları kabul edemeyiz. Yapmayın, etmeyin. Yarın bu halkın karşısına çıksanız siz. Hizmet edin, sonra karşına çıkın. Hizmet edin önce. Önce para ne demek ya? Önce hizmet gelir. Belediye hizmet yeridir. Biz belediye başkanı sosyal belediyecilik anlayışına çobanlara üç günlük hizmete davet ediyoruz. Hepsi bu. Başka derdimiz yok bizim. Biz hizmet bekliyoruz. Bak dayımın elini, elini asırlı. Bu adam bu hayvanı burada satmak için iki yıl dağlarda gezdi. Yapmayın, etmeyin. Üç günlük çobanlar hizmet çok görmeyin. Geçen sene iki bin yüz lira olan bir kotra fiyatı on iki bin beş yüz lira oldu bu sene. Yüzde altı yüz zam geldi. Bu görülmemiş bir şey.
Sayın Başkanım, burada herkes var. Ee, sığır padoklarında dört tane hayvan bağlanıyor. Giriş yüz lira. Öyle bağlayalım biz daha iyi.
Aynen.
dört yüz lira.
Aynen.
yedi gün kalsa iki bin sekiz yüz lira.
Aynen. Tamam.
Şimdi aynen.
on iki buçuk lira niye ver?
Eyüp Bey seçim yatırımlarında diyordu ki biz farkındalık yaşayacağız diyordu. Farkındalık yapacaktık diyor. Farkındalık bu mu yani? Yani çiftçiye ezmek, çiftçiye yüzde altı yüz zam yapmak. Yani ne kadar hakkaniyettir bilmiyorum. Ya bugünün bir de bu cumartesinin bir de pazarı vardır yani. Eyüp Bey tek seferlik seçilip tek seferlik iş yaptığını zannediyorsa haklıdır. Bir dahaki sefere zaten öyle bir şey olamaz. Yani bir onun
Yani on iki bin beş yüz lira üretici burada yer alıp da hayvan satamaz. Yani öyle bir dünya yok.
ya bugün emekli maaşının on dört bin lira olduğu yerde on iki bin beş yüz lira afaki bir şey. Ben bir emekli maaşını üç günlüğüne buraya para vereceğim. üç günlüğüne bir emekli maaşı yatıracağım. Zaten emekli maaşını idare ediyor herkes.
Niye kazanacaksın?
Burada hayvan alıp satmakla para kazanılmıyor zaten.
Ya kardeşim zaten otuz hayvan getireceğiz, otuz. otuz hayvan getireceğiz. Birini belediye vereceğiz. Biri zaten bizim kendi masrafımız. Buradaki hayvanın masrafı. Biz bunu getirmeyelim madem buraya, satmayalım yani. Bu mu, bunu, bunu, buna mı diyor yani Eyüp Kahveci şimdi bize?
Zaten pazarımız üç gün, üç gün bu ya.
Yani onun için mi gettik la kardeşim, zaten üç gün pazarı çıkacağız biz.
Üç gün.
otuz hayvan getireceğiz. Birini belediye vereceğiz. Zaten pazarın halini görüyorsunuz. Alan yok, satan yok. Doğru mu Hacı abi?
Yem, bunun artı yem var.
Aynen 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 aynen.
Yem sekiz yüz lira olmuş.
Ya bu rezillik, bu vallahi rezillikten başka bir şey değil bu ya.
Zaten beli bükük. Çiftçinin beli bükük şu anda zaten. Bir de Eyüp Bey buradan vurursa iyice kötü olacak yani.
Herkes alıyor. Padoklarımız burada. Bu padokun üç günlük kirası on iki bin beş yüz lira. Bu padokun üç günlük kirası on iki bin beş yüz lira. Bu padokta elektrik yok. Adamın şarjı bitecek, bir tane priz yok şurada. Şurada bak yorulmuş adam akşama kadar oturacağı bir tane sandalye, bank yok.
Şimdi arkadaşım, yapılan yer on iki bin beş yüz lira bir zam yapılmış. Bugüne kadar görülmemiş bir şey. Bugünkü belediye reisinin bunun kazanmasındaki para arayacaksa başka yerde arasın. Bu halkın parasına mümkün değil göz dikmesin. Bir malı bir milyara koyacaksın. Bir milyara bu mal para kazanır mı? Zaten yedi yüz bin liraya torbayı alıyor. Ee, yem torbasını.
Yani burada üreticilerimizin dediği, burada üç gün belediyeden bir hizmet bekliyoruz.
dokuz yüz olmuş bak.
Bak bak.
Bunun için başkan burada yanlış bir şeyin üstünde oynuyor. Başkan para arıyorsa başka yerlerde arasın. Belediyenin parasıyla arasın. Bu belediyenin şeysinden arasın.
Ve arkadaşlar burası vatandaşın temizce, rahatça kurban alabileceği, üreticinin de kurbanını paraya çevireceği hizmet noktası. Burası ticarethane değildir. Ve tekrar söylüyorum, bak üstüne basa basa söylüyorum. Belediye başkanımız maliyet hesabı yapıyor ya. Belediye başkanının hesabında yanlışlık var. Buraya kaç gün, yılda üç gün, son üç gün iş oluyor burada. on gün açık ama gelen yok.
İki gün, iki gün, iki gün.
Üç gün hadi. Artı belediyenin burada görevlendirdiği görevler bu işin ekstradan işe alınmış görevler değil. Zaten belediyenin maaşını ödediği, sigortasını yatırdığı insanlar. Ekstra maliyeti yok belediyenin. Sadece üç gününe görevlinin görev yeri değişiyor.